Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Ocak Cumartesi, hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi finansallara ait rakamları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aselsan'la başlayacağız. 3 tane şirketi paylaşacağım bu video içerisinde. ASELSAN 2025 3. çeyrek mali sonuçlarında %78 artışla 4 milyar 770 milyon TL net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yıl, yani bir önceki yılın aynı dönemine göre %14 büyüme göstererek 33 milyar 130 milyon TL oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %25 artış kaydederek 8 milyar 360 milyon TL'ye ulaştı. Şirketin döviz fazla pozisyonu 17 milyar 230 milyon TL seviyesindeyken finansman gelirleri 536 milyon 790 bin TL seviyesinde bulunmakta. Şirketin net borcu bir önceki yılın aynı dönemine göre %20 azalarak 23 milyar 770 milyon TL seviyesine geriledi. Şimdi şirketin 2025 9 aydaki satış rakamı 90 milyar, 2024 9 aydaki satış rakamı da 80 milyardı. Yani bir önceki yıla göre burada satış rakamında %12'lik bir artış var. Net kâra baktığımızda 2025 yılının 9 ayında Aselsan'ın net kârı 11 milyar 650 milyon TL. 2024'ün 9 ayındaki net kârı ise 8 milyar 186 milyondu. Yani 9 aylıkla kıyaslandığında net kârda da %42'lik bir önceki yıla göre bir artış var. Şirketin 2025 3. çeyrek dönemindeki FAVÖK rakamı %25 artışla 8.3 milyar TL seviyesine yükselirken FAVÖK marjı %25.23 seviyesine yükseldi. Faaliyet giderleri Aselsan'ın %3 azalış gösterirken finansal giderler %46.94 düşüş kaydetti. Şimdi ASELSAN son dönemde ciddi anlamda primlendi ve FK'sı 68, piyasa değeri defter değeri oranı ise 6.85 seviyesi ile hem FK bakımından hem PDDD bakımından sektörün üzerinde fiyatlanıyor. Yani sektör ortalamasının üzerinde fiyatlanıyor ama savunma şirketlerinin genelde FK'ları yüksek arkadaşlar. Ve hissenin mevcut dönemdeki temettü verimi oranı da %0.07 olmuş. BIST 100 endeksi son bir yılda %22 değer kazanırken ASELSAN %259 değer kazandı ve son bir yılda en düşük 77 TL 15 kuruş seviyesini gören hisse en yüksekte 280 TL seviyesini gördü. Dün ASELSAN öyle fiyattan kapattı ki tarihi zirve noktasından kapattı arkadaşlar.
Ve 2025 yılında da ASELSAN BIST 30'da ikinci en fazla yükselen hisse olmuştu. Yani yatırımcısına BIST 30'da ikinci en fazla kazandıran hisse ASELSAN oldu. Sizlerle de zaten bu hisseyi 59 TL'de paylaşmıştım. 59 şu anda 280 oldu. Yani 60 olsa 4 katı geçti. 300 TL o zaman 5 kat olacak. Yani alan arkadaşlar olursa da bereketli olsun. İşte şu noktada güzel mal toplanma dönemiydi. İşte para girişi vardı güzel hisseye. 59 TL'de üyelerle paylaştığımız bir hisseydi. Ve bayağı bir gitti. Aslında yavaş yavaş gitse daha iyi olacak. Yani bilançoyla desteklenerek gitse. PDDD'yi bakalım. Bilanço muhtemelen öz kaynak artışıyla piyasa değeri defter değeri oranını ve FK'yı biraz eritecektir. Bilançosuna bakacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi alan arkadaşlara bereketli olsun. Tarihi zirvesinden fiyatlanıyor. Aselsan'ın indikatörleriyle alakalı da değerleri de sizlerle paylaşacağım. Şimdi Aselsan'da arkadaşlar en son 24 gün önce 5 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali yine verdi. Ve 5 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrettiği için de alım pozisyonunu koruyor. CCI'ye baktığımızda CCI artı 100 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son 5 gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girerek yükselişin belki bir süre daha devam edebileceği yönünde işaret veriyor. RSI'ye baktığımızda RSI 70 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son 5 gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girmesi yükselişin bir süre daha devam edebileceği yönünde değerlendirilebilir. MACD'ye baktığımızda MACD hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son 32 gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali vermişti. Stokastiğe baktığımızda stokastik artı 80 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. Burada hareketli ortalamasını yukarı yönde kesmiş olması çok kesin olmasa da kısa vadeli bir yükseliş olasılığına işaret ediyor olabilir. Burada tabii para giriş çıkışlarına da bakmak lazım. Sizlerle zaten paylaşıyorum. Eğer olur da para çıkışıyla beraber bir yükseliş olduğu anda işte dikkat etmek gerekecektir arkadaşlar. Çünkü kısa sürede çok primlendi. Burada mesela bu hisseyi şu 59 buralarda yatay bantta gittiği bir dönem var. Bu zamanda hisseyi maliyetlenenler var. Ya da 100 TL bandında 150'lerde bu hisseyi alanlar ne zaman satacaklar bilemeyiz arkadaşlar. Bundan dolayı elinde bulunduranlar tabii ki taşımaya devam edebilirler ama bu fiyatlardan girilir mi? Buna dikkat etmek lazım. Hisseleri ucuzken mal toplanma döneminde alıp sonra sabırla beklemek borsada güzel kazançlar elde etmenizi sağlayabilir arkadaşlar.
Şimdi Aselsan'da dün günü %6,5 yükselişte 280 TL seviyesinden günü noktaladı. Şirketin Ocak ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre %38,61 değer kazandığı görülmekte. Bir önceki yılın Ocak ayında, yani 2025 yılının Ocak ayında hisse %22,34 değer kazanmış ve şirketin 3 yıllık Ocak ayı ortalaması %8,74 seviyesindeyken ay başından bu yana hissenin getirisi %20,85. Yani son 3 yıla baktığımızda Ocak ayı ortalamalarının üzerinde bir kazanç var yine bu Ocak ayında. Ve geçtiğimiz Aralık ayında yabancı yatırımcılar 7 milyar 298 milyon TL net alım yaptılar Aselsan'da. İçinde bulunduğumuz Ocak ayının son 3 yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında da yabancı tarafında 368,9 milyon TL seviyesinde ve alım yönlü olduğu görülüyor. Ve geçtiğimiz işlem gününü BIST 100 endeksine göre de %5,5 pozitif getiriyle tamamladı ise ve son 3 yıllık Ocak ayı ortalamasına bakıldığında da şirketin BIST 100 endeksine göre %6,77 pozitif getiriye sahip olduğu görülmekte. Ocak ayında ay başına göre de %11,5 göreceli getiriye sahip. Yani BIST 100 artıyor evet, ama Aselsan BIST 100'ün de üzerinde bir artış ve getiri sağlamış yatırımcısına. Aselsan'ın FK oranı 68 seviyesinde ve sektörel FK ortalaması 67,44. Aslında sektör FK ortalaması da az değil, bayağı bir yüksek. Bununla birlikte Aselsan'ın piyasa değeri, defter değeri oranı 6,85 seviyesinde. Bu da sektör ortalamasının üstünde. FD FAVÖK oranı sektörün üzerinde olan şirketin FD satışlar oranı da sektörün üzerinde bulunmakta. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının üzerindeyken geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösteriyor ve son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de alış ağırlıklı gerçekleşmekte. Bir de sizlerle Astor'u paylaşacağım. Astor'da benim sizlerle paylaştığım, beğendiğim şirketlerden o da son dönemde yükseliş trendinde gözüküyor. Astor'a ait de rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi ASTOR Enerji 2025 3. çeyrek mali sonuçlarında %1 azalışla 2 milyar 740 milyon TL net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre, yani bir önceki yılın aynı dönemine göre %7 azalarak 7,5 milyar TL oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %16 azalarak 2,5 milyar TL'ye geriledi. Şirketin döviz fazla pozisyonu 2,7 milyar TL seviyesindeyken finansman gelirleri 401 milyon TL seviyesinde bulunmakta. Şirketin net nakdi de 5 milyar 550 milyon TL olarak gerçekleşti.
Şirketin 2025 3. çeyrek döneminde FAVÖK rakamı %16 azalarak 2,5 milyar TL seviyesine gerilerken FAVÖK marjı %33,21 seviyesine geriledi. Faaliyet giderleri %4 azalış gösterirken finansal giderler 128 milyon TL olarak hesaplandı. FK'sı Astor Enerji'nin 24,89 ve piyasa değeri defter değeri oranı 4,39 seviyesi ile sektör ortalamasının üzerinde fiyatlanıyor. Hissenin mevcut dönemdeki temettü verimi oranı da %1 olmuş. BIST 100 endeksi son bir yılda %22 değer kazanırken Astor ise %9 değer kazandı. Yani son bir yıla baktığımızda BIST 100'ün de gerisinde kalan bir Astor var. Ve son bir yılda en düşük 80 TL 60 kuruş seviyesini gören hisse en yüksek 129 TL 80 kuruş seviyesini gördü. Astor'u sizlerle bir 50 TL'de paylaştık. Sonra 104 TL bandında paylaşmıştım. Ve şu anda 128 TL ve bakalım yavaş yavaş yükseliyor. Astor'da da %3,7 yükselişle kapattı Cuma günü, yani dün. Astor'a ait de indikatörlere ait değerleri de sizlerle bir paylaşacağım. Şimdi Astor'da da en son 28 gün önce 5 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamayı yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi. Ve 5 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrettiği için de alım pozisyonunu koruyor. CCI'ye baktığımızda CCI artı 100 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son 2 gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girerek yükselişin belki bir süre daha devam edebileceği yönünde işaretler veriyor. RSI'ye baktığımızda RSI artı 70 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son 2 gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girerek yükselişin bir süre daha devam edebileceği yönünde değerlendirilebilir. MACD'ye baktığımızda MACD hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En sonda 2 gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi. Stokastiğe baktığımızda stokastik artı 80 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. Hareketli ortalamasını yukarı yönde kesmiş olması çok kesin olmasa da kısa vadeli bir yükseliş olasılığına işaret ediyor olabilir. Yani indikatörler bazında baktığımızda Astor'da şu aşamada en azından görünüm olumlu ama daha önce geçemediği bir direnç noktası 150 bandı Astor'da önümüzdeki süreçte kritik olacak gözüküyor.
Şimdi Astor Enerji dün günü %3.7 artıda 128 TL 80 kuruş seviyesinde tamamladı. Şirketin Ocak ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre %26 değer kazandığı görülmekte. Yani bir önceki aya göre bir yükseliş var hissede ve bir önceki yılın Ocak ayında da şirketin %3.25 değer kazandığı görülmekte. Geçtiğimiz Aralık ayında yabancı yatırımcılar Astor hissesinde 1 milyar 609 milyon TL net alım yaptılar ve şirket geçtiğimiz işlem gününü BIST 100 endeksine göre de %2.74 pozitif getiriyle tamamladı. Ocak ayında ay başına göre %1.7 göreceli getiriye sahip hisse ve Astor Enerji şirketinin FK'sı 24.89 seviyesinde ve 26.34 olan sektörel FK ortalamasının altında fiyatlanıyor FK bakımından. Bununla birlikte piyasa değeri defter değeri oranı 4.39 seviyesinde ve sektör ortalamasının üstünde. FD FAVÖK oranı sektörün üzerinde olan şirketin de FD satışlar oranı da sektörün üzerinde bulunmakta. Ve son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de Astor'da alış ağırlıklı gerçekleşmekte arkadaşlar. Bir de Sasa'yı sizlerle paylaşacağım. Sasa'da 2025 3. çeyrek mali sonuçlarında 601,5 milyon TL zarar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %1 azalarak 14,6 milyar TL oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %19 azalarak 2 milyar 190 milyon TL'ye geriledi. Şirketin döviz açık pozisyonu 140,8 milyar TL seviyesindeyken finansman gelirleri 105 milyon TL seviyesinde bulunmakta. Burada döviz açık pozisyonu oldukça fazla ve şirketin net borcu geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre, yani bir önceki yılın aynı dönemine göre %38 artarak 126 milyar TL seviyesine yükseldi. Yani borçluk yapısı da biraz fazla. Ve şirketin 2025 3. çeyrek döneminde FAVÖK rakamları %19 azalarak 2 milyar 190 milyon TL seviyesine gerilerken FAVÖK marjı %14.98 seviyesine geriledi. Faaliyet giderleri %10 artış gösterirken finansal giderler %71,5 düşüş kaydetti ve piyasa değeri defter değeri oranı 0.75 seviyesi ile sektörün altında fiyatlanıyor ve BIST 100 endeksi son bir yılda %22 değer kazanırken SASA ise %43 değer kaybetti. Yani hem BIST 100'ün oldukça gerisinde ve değer kaybediyor ve son bir yılda en düşük 2 TL 29 kuruş seviyesini gören hisse en yüksekte 5 TL 66 kuruş seviyesini gördü. Evet, grafiği de görüyorsunuz arkadaşlar. Uzun süredir düşüşte olan bir hisse ve Cuma günü de %6.7 düşüşle kapattı. İndikatörlere ait verileri de sizlerle paylaşacağım.
Şimdi Sasa'da en son 3 gün önce 5 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamasını aşağı yönde keserek olası bir sat sinyali verdi. Ve 5 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamanın altında seyrettiği için de satış pozisyonunu koruyor. CCI eksi 100 seviyesinin altında ve aşırı satım bölgesinde bulunuyor. En son 2 gün önce yeniden aşırı satım bölgesine girerek düşüşün belki bir süre daha devam edebileceği yönünde işaretler veriyor. RSI'ye baktığımızda RSI artı 30 seviyesinin altında ve aşırı satım bölgesinde bulunuyor. En son bir gün önce yeniden aşırı satım bölgesine girerek düşüşün bir süre daha devam edebileceği yönünde değerlendirilebilir. MACD'ye baktığımızda MACD hareketli ortalamasının altında olması sebebiyle satış pozisyonunu koruyor. En son 2 gün önce hareketli ortalamasını aşağı yönde keserek olası bir sat sinyali verdi. Yine stokastiğe baktığımızda da artı 20 seviyesinin altında ve aşırı satım bölgesinde bulunuyor. Stokastik de 80 seviyesini aşağı yönde keserek olası bir sat sinyali verdi. Yani burada Sasa'da şu aşamada indikatörler bazında da görünüm olumlu gözükmüyor arkadaşlar. Ve Sasa dün günü %6.7 düşüşle 2 TL 36 kuruş seviyesinden güne tamamladı. Şirketin Ocak ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre %19 değer kaybettiği görülmekte. Bir önceki yılın Ocak ayında da şirketin %10 değer kaybettiği görülmekte. Ve şirketin 3 yıllık Ocak ayı ortalaması %4.4 düşüş arkadaşlar. Ve ay başından bu yana da Sasa'da %15.11 seviyesinde bir düşüş bulunuyor. Ve geçtiğimiz Aralık ayında yabancı yatırımcılar 100 milyon TL net satış yapmışlar. Ve içinde bulunduğumuz Ocak ayının son 3 yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında da yabancılar 1 milyar 353 milyon TL seviyesinde ve satım yönlü olduğu görülüyor. Ve şirketin geçtiğimiz işlem gününde BIST 100 endeksine göre %7,5 negatif getiriyle tamamladı. Ve son 3 yıllık Ocak ayı ortalamasına bakıldığında da şirketin BIST 100 endeksine göre %5.9 negatif getiriye sahip olduğu görülmekte. Ve Ocak ayında da ay başına göre de %21.64 negatif göreceli getiriye sahip. Ve Sasa Polyester şirketinin PDDD oranı 0.75 seviyesinde ve sektörün altında. FD FAVÖK oranında sektörün üzerinde olan şirketin FD satışlar oranında sektörün üzerinde bulunmakta. Ve son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de Sasa'da satış ağırlıklı gerçekleşmiş arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Aselsan'ı, Astor'u ve Sasa'yı sizlerle paylaşmış olayım bu formatta. Bu formatta istediğiniz şirketler varsa videonun yorumlar kısmına muhakkak yazın. Öncelikle BIST 30'u bir sizlerle tamamını paylaşacağım. Sonra BIST 100 hisselerini bu formatta sizlerle hızlı şekilde paylaşmaya çalışacağım. Abone değilseniz muhakkak abone olun. Bildirim zilini açın. Şirket haberlerini, finansalları bu kanaldan videoları izleyerek rahat bir biçimde takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.